Kültür İl Müdürlüğümüze bağlı Müze İl Müdürlüğümüzle bir protokol imzalıyoruz. Bu protokolün amacı şu, mevcut kültür merkezimizin bahçesine bir arkeoloji parkı oluşturmak, açık sergi alanı oluşturmak. Bilindiği üzere Afşin'de bulduğumuz yüzeyde bulunan tarihi materyaller Atatürk Parkı'nda muhafaza altındaydı. Bunların sergi mantığına uygun, görselliği tamamlanmış ve korunaklı bir alanda halkımızın takdirlerine sunmak istiyoruz. Bu amaçla Kültür Bakanlığı ile yaptığımız görüşmeler, yazışmalar sonuçlandı. Uygulama aşamasına geldik. Atatürk Parkı'nda bulunan tarihi eserlerimiz hazırlanacak olan kültür merkezindeki sergi alanında sergilenecek. Afşinlerin ve turizm hizmetine sunulacaktır. Bu noktada müze müdürümüz Safinaz Acıpayam'ın çok büyük gayretleri oldu, bize yardımları oldu. Ben kendilerine teşekkür ediyorum Afşin adına.
Biz teşekkür ederiz Sayın Başkanım.
Projeyi de birlikte yürüteceğiz. Eserlerin restorasyonundan temizlenmesine ve yerine yerleştirilmesine kadar olan aşamada Sayın Müdürümüzle birlikte hareket edeceğiz. Satın alma işlemlerini tamamladık. İnşallah havaların iyileşmesiyle birlikte hem sergi alanı yapımına hem de eserlerin taşınması işine başlayacağız. İnşallah yaz ortaları ya da yaz sonları itibariyle de sergi alanımızı birlikte açmayı Rabbim nasip eder diyorum.
İnşallah.
Hayırlı olsun diyorum.
İnşallah başkanım.